Selam arkadaşlar. Aa, kameram şarj olma. <laughs> Neyse. Selam arkadaşlar. <laughs>
İlayda ve Nohut'uma hoş geldiniz.
Selam. Selam arkadaşlar. Bugün sıcak şarap yapacağız. Malum Christmas geldi ve Christmas'ın vazgeçilmezi sıcak şaraptır. Tabii Gökhan benden daha iyi biliyor aslında yapmasını. Ben anlatıyorum ama birazdan size malzemeleri sayacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sonrasında da bugün Ikea'dan bir sürü yılbaşı süsleri aldık. Ağacı süsleyeceğiz hep beraber. Çok eğleneceğiz. Bu dönemler benim yılın en sevdiğim zamanları. Şimdi malzemeleri sayıyorum. Biz 3 şişe şarap kullandık ama ucuz şarap olmasını tavsiye ederim. Çünkü pahalı şaraplarda kükürt oranı yüksek olduğu için sıcak şarap yapımında iyi olmuyor. 3 portakal, 2 elma, 2 mandalina, tarçın, karanfil, esmer şeker. Esmer şeker yerine Hindistan cevizi şekeri kullandık biz bu şarapta. Bir tık daha sağlıklı olması için. Aslında biraz da göz kararı. Malzemeleri isteğinize göre ekleyip çıkartıp azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi tencerenin içine portakalları sıktık. Tarçınları bu şekilde kırıyoruz. Tarçını, karanfili ve şarabı ekleyeceğiz. Ve biraz kaynatacağız, değil mi?
Evet.
Ama ne kadar şarap ekleyeceğiz ilk etapta? Hepsini eklemiyoruz.
Yok, önce 3 şişe yapıyorsak eğer bir şişe ekleyeceğiz. Onu biraz şurup gibi haline getireceğiz. Şurup gibi olacak.
Evet.
Daha sonra tam şurup olduktan sonra kaynatmadan diğerlerini ilave edeceğiz. Kaynayınca alkolü uçacak muhtemelen. O yüzden uçurmayacağız.
Aynen, çok fazla ısıtmayacağız yani. Sıcak şarap yaparken bir yandan Instagram'a Reels, bir yandan Story, bir yandan YouTube'a video ve ikimiz de influencer'ız. Düşünün ki yani 15 dakikalık iş burada oluyor 2 saat. Evet. Oo, tüm malzemeleri <laughs> harika.
Nasıl?
Tüm malzemeleri ekledikten sonra birazcık şarap koyuyoruz.
Şarap koyacağız.
3 şişe yapacağımız için çünkü.
Hepsini koy, aynen. 3 şişe yapacaksak hepsini koyabilirsin. Yes. Şimdi onun altını bence güzel açmalısın.
Evet.
O şurup gibi olacak.
Karamelize olacak yani biraz katılaşacak bu.
Aynen.
Jingle bells, jingle all the way.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Şarabın alkolünü çok fazla öldürmeden diğer şarapları da koyalım dedik. Zaten bayağı bir demlenecek. Altını kısıyoruz. Tarçını da ekleyelim. Ve bunu tadarak karar vereceğiz. Tutkuşumun annesinin <laughs> yaptığı kek vardı. Şimdi limonlu kek, onu da dilimleyip yanına koyacağım. Evet, bugün 2 onluk bir ağaç aldık. Bakalım 2,40 mı?
2.40. Herhalde.
Yok artık, bu tavan 3 metre değil yani. Bu tavan 2,40 değil, 2,10 ağacın boyu.
Ağaç 2.40 canım benim. Tut orada.
Hayır, iddiaya girelim mi?
Bunun arkasına bak. Yazıyor.
Oha. <laughs> Bir şey diyeceğim, bu evin tavanı 2,40 değil yalnız.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bu muydu yani?
<laughs> Aynen.
Seyrek bu.
Ya şunları da açacağız ama evet seyrek işte.
Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Hayır madem. Bırakır mısın? Bırak.
Bravo Gökhan. Helal sana.
Vay be.
Helal sana.
<laughs>
Çözdük ya bu işi.
Sigortamız yok ama çalışıyoruz işte. <laughs>
Ya şu ağacı alırken gerçekten gene gürdallı ağaç bulamadım diye üzülmüştüm ama helal sana be.
Evet, canım geldi.
<laughs> Gürdallı yaptın ağacı.
Ağaç bayağı gür. O Atatürk Orman Çiftliği gibi yapacağız buraya.
Daha bir bu kadar daha gelecek.
Ne diyorsun?
Bu kadar değil de bunun üçte biri kadar.
Ne diyorsun?
<laughs>
Şu kapatmak için duvarı görmeyeceğiz yani.
Evet, ağaçta bir yer değişikliği yaptık. Güzel oldu ama. Attım video.
Hayır, video olmasın ya.
Böyle yok, hayır, ben vlog için.
Ben video beceremem.
Tamam, okey.
Kamera, fotoğraf.
Tamam, onu da çekeceğiz. Vlog için video böyle bizi çeker.
Ben beceremem. Heyecan yaparım.
Ya bizi şey yaparken.
Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride.
Şu an çok büyük bir sorumluluk içerisinde.
Ya herkes işinin ciddiyetinin farkına varsın.
Kesinlikle.
Evet, şarabımız hazır.
Hayırdır yani.
<laughs>
Sanki tarçın koysak çok azıcık.
Değil mi? Tarçın bence de eksik.
Çok güzel olmuş ama bir tık böyle tarçın koysak.
Badem oymak. Şimdi yılbaşı çekilişi yapacağız. O yüzden kağıtlara isimlerimizi yazıyorum. Bakalım kim kime çıkacak. Hiçbir şey söylemeyeceğiz.
Ben çok severim ya.
Çekiliş zamanı. <laughs>
Beri.
Hazır mıyız?
Bulamadım.
Evet.
Hep biblo falan gelirdi. Ama böyle biblo falan alınmasın.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani şimdiden söyleyeyim.
Bir şey söyleyeceğim. Misine'yi de yazdık mı? Onu da yazalım.
Misline de var.
Hadi hepiniz çekin.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız. 100 TL minimum limitli.
<laughs>
Ben şunu alayım.
Şunu kendime çektim.
Ben şunu beğendim.
Kimse göstermesin değil mi?
Şunu da Misline'ye çektim.
Tamam. Evet, kimse kimseye göstermiyor.
Tamam. Bu da bana kaldı.
Ben Misline'ninkine bakabiliyor muyum?
Bakalım kim? Arkadaşlar tabii ki kimseye göstermiyoruz kimi çektiğimizi ama ben size göstereceğim.
Evet, kimse göstermediğimiz gibi buraya hatırla abi. Unutmayız herhalde. <laughs>
Biz oradan takip etmeyiz.
Bir dakika, Misline ben
<laughs> Evet. Bu
İlayda'nın
olmaz.
videoyu sonra yayınla.
storiesi güzel çıkacak.
Abi Misline
Gökhan çekti. Ha güzel.
Burada da.
Tamam.
Kötü çıkarır şurada. Ay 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 diyor.
Hayır. Şeyden değil, ben çıkmadım diye.
Gördünüz mü? Evet. Bu en son yaralandı.
Yaralan Cenk yapmıştır.
Aa!
İnanılmaz değil mi?
Rüzgarda da var.
Var değil mi? <laughs>
<laughs> Hadi bakalım Levent.
Durun ya. <laughs> Abi Trump ağzıma
Benim.
sakın valla laps diye yapacak gibi.
Çok acıttı.
İnanılmaz ya.
Yani o kadar da şey olmuyor ha, iyi tamam.
Yok masumca.
Teşekkürler canım Trump.
<laughs> Badem. Çok yakıştı. <laughs>
Al. Badem.
Sen el hareketi çekmeyi seversin Badem'e.
Ya.
Pencereden gördüm.
Telefon hiçbir şey yok. Telefon çekiyor.
Yo ben aynadan şeyden camdan gördüm.
Gene tripodlar kuruldu. <laughs> Toplu fotiler çekiliyor.
Aa. Santa baby.
Açacağım mı?
Güzel olmuş mu fotoğraflar?
Olmuş. Ya benim yarıyı boş ver. Ben öyle okeyim. Çok iyi fotoğraflar.
Gerçekten mi?
Evet arkadaşlar, burada ağacın altında çok güzel hediyeler paketledik size. Instagram'da bir çekiliş yapacağım. Bunun için Instagram'da beni takip etmeniz ve Konuyla ilgili fotoğrafın altına 3 arkadaşınızı etiketleyip fotoğrafı beğenmeniz gerekiyor. Bu sürpriz hediyelerden 3 kişiye 3 tanesini vereceğim yılbaşı hediyesi olarak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu Christmas dönemleri benim yılın en sevdiğim zamanları. Benim de doğum günüm, gerçek doğum günüm 26 Aralık zaten, ona da çok az kaldı. Bu yıl her ne kadar 2 kere kutlamış olsam da ama iyi ki kutlamışım çünkü sanırım <laughs> bu sefer kutlayamayacağım gibi görünüyor pandemiden dolayı. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın Instagram'ımda. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum ve musmutlu bir yıl diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize <laughs> iyi bakın.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted.